Herkese selamlar, sevgiler, saygılar dostlarım. Öncelikle videoma, kanalıma hoş geldiniz. Abi şahtık mat olmaya geldik abi. Ne diyoruz? Gates of Olympus Super Scatter'dayız, mekandayız abi. Şöyle kasayı ve şansı ikiye bölelim. Hadi bakalım. Kasayı ve şansı ikiye bölelim. Bugün böyle bir başlangıç yapalım. İçimden bir his bugün buradan abi şöyle yüz yüz elli k alıp çıkıp gideceğiz diyor. O yüzden sağlam bir kasa, sağlam bir satın almayla oyunumuza akış verdik. Dostlarım bu kanaldayız. Bildirim seslerini açarsanız seviniriz. Şöyle kanalımıza bir abone olursanız çok mutlu oluruz. Haydi bakalım. Dede yakala. Mor yakala. Gelsin morlar. Oy, morlara güzel çarpan vurdu. Devamı gelir mi? Devamı da lazım. Yüzükler güzel. Sarılar, kum saatleri. Fena değil. Çok güzel bir çarpan yakaladık. yetmiş yedi çarpan biriken kumbaramızda. Yüzükler sağlam koydu. yüz katı çarpan atarsan uf. Çarpan atarsan derken çarpanı gerçekten güzel koydu abi. yüz iki çarpan. Ver balım ver. on dört bin dokuz yüz T L çektik garaja. yedi spin var daha. Burada daha hiçbir şey belli olmaz abi. Yüzükler tekrar patladı. Maviler oturdu. Morlar maviler patladı. Çarpanımız geldi. Yerinde abi, yerinde. Yerinde, çek garaja kılçıksız. Arkadaşlar güvenerek oynadığım yerleri yorumlara sabitleyeceğim. Oradan gönül rahatlığıyla giriş yapıp göz gezdirip oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Hadi bakalım, ayın ortaları daha slot efsane açık daha. Şöyle ay sonu gelmeden güzel güzel kazançları alalım. Keyfimize bakalım. yirmi çarpanı da kaçırdık. Oy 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 oy. Güzel abi. Kasamız şöyle inceden kendine geldi. dokuz K ile akışımızı verelim. Bakalım oyun dolu mu çekiyor, boş mu çekiyor? Dolu boşu varsa hemen oyuna bir fokus olalım. Buradan kazancımızı alalım abi. Artı beş ver. O da mı yok? O da mı yok abi? Kırmızıları ver, taşları ver be dede. Oyun dolu boş mu çekiyor abi? Görelim bakalım. X ipini de ödeyen oyun. Bakalım buralarda ne yapacak? Yüzükler, çarpan yok abi. Oh my god. Oh my god. Çarpan yok dediğimiz anda yüz çarpan indirdi be. Oh my god. Of course. Of course. Güzel. Güzel. Güzel abi. Başarılı bir hareket geldi dededen. Yerinde müdahale geldi abi. Yerinde tam zamanında beş bin yedi yüz T L almamıza yardımcı oldu abi. yüz çarpanı çakarak. Hadi bakalım son spin. Olur abi olur. Burada da zarar olsun. Sıkıntı yok. Şimdi abi şöyle bir satın almayla şans arayalım. Haydi bakalım. Verelim gelsin. Verelim gelsin abi. yüzün arkası iki yüz elli olur mu? Şu yüz çarpanın arkası iki yüz elli x olur mu?
Artı beş ver oğlum. İki scatter'dan vazgeç. Dede ne yapıyorsun dede? Dede dede. Yedin bizi bitirdin. Artı beş ver artık şuraya ya. Uzatma alsaydık iyi olurdu abi. Hiçbir şey alamadık çünkü. Abi elli çarpan koydu ama mor gelir mi lan? Lan kum saatini bulduk. yetmiş çarpan dede çalıştır lan bu sembolleri. Ananı yolunu atma şu scatter'ını, atma gözüm, atma ya. Atma şu scatter'ı abi ya. Atma abi atma. on çarpan gönder dede. Kaldır kolunu, on çarpan gönder. Kaldırdı kolu, yirmi çarpan koydu. Kum saati de gelir mi? O kum saatleri inmez mi abi? İndi, çok süpersin. yüz otuz katı. Hadi bakalım dede. Yüzükler. Adamın ham maddesi abi. doksan çarpan. Çek garaja gelsin kılçıksız. Kılçıksız. on altı bin dokuz yüz T L oyundan aldık abi. Çok da güzel çarpanımız var biriken kumbarada. Değerlendirelim şu yüzüklerle beraber. Son spin. Yüzükler yine sınırda. Yine sınırda abi. Şimdi şuradan bir satın alma yapalım. Verelim bakalım şans abi. Bol şans. Kaldırdı kolu, yakalayamadık. Hane çarpan dede. Allah cezanı vermesin dede. Yıktın bizi be. Yıkıldı duygularımız abi. Yıkıldı duygularımız abi. Kum saatleri geldi. Çarpan yok. yüz seksen katı. Hala çarpan yok abi. iki yüz katına geldik neredeyse. Çarpan yok. Kırmızılar, taşlar gelecek. Çarpan nerede dede? Ananı yolunu senin ben. Geç kaldın. Geç geç. Şu yirmiyi atmakla geç kaldın. Olaya bak ya. Son iki. Haydi bakalım dede. Haydi bakalım dede. yedi yüz yetmiş T L aldık oyundan. bin T L alamadık daha abi ya. Of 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 of. Güzel boş yaptı bura abi. Güzel boş yaptı. on dört K ver bakalım. Bol şans. Bol şans abi. Hadi bakalım. Oyun boş yaptı çünkü burada. Hadi bakalım. Dolu tarafı burası mı? Lan bir de çarpan çak lan dede şuraya. Tadından yenmeyecek bir çarpan at be. Çok güzel patlama yakaladık. Çarpan yok. Lan kaldır kolunu artık. Abi on çarpan da olsa ver ya. Ver. Ver abi ver. bin iki yüz T L aldık. on bir spin var.
Hadi be dede be ya. Abi yakala ya. Şunları yakala be. Alamadık abi. Kum saati mum saati alamadık. İçeri artı beş de yok abi. Şimdi yeşiller elli çarpan var. Kupalar iner mi lan balım? Sarıları indir be. Lan indir gözüm şurayı indir be. Lan neler olursa neler olurdu biliyor musun şurayı indirseydi be. Son dört. Yeşil. Kaldır kolunu. Çarpan çak dede. Çarpan çak artık dede çarpan. Vicdansız adam, çarpan ne zaman atacaksın? Scatter'ına sokayım senin ben ya. Scatter'ına sokayım ben senin ya. Az siktir abi ya. Lan yüzükler mükemmel patladı. yüz kırk katı. Vur lan büyük bir çarpan. Vur lan büyük bir çarpan dede be. Son dakika abi ya. seksen çarpanla. En azından abi şöyle satın almayı aldık ya. Of. Satın almayı aldık. Bizi var ya homu düşürlop yapıyordu abi. Hadi bakalım. Homu düşürlop yapıyordu abi bizi. Resmen var ya dede. Bizimle oynadı abi resmen ya. Son dakikaya kadar. Hop oturduk hop kalktık abi. Ver. elli yakala güzel. Yeşil ver. Yeşil ver balım. Hadi dedem. Doldur lan sembol doldur dedem. Ne verirsen ver. Kum saatlerimiz. Kum saatlerimiz insin. Ananı yolunu o kum saatleri nasıl tekte bırakmayı başarıyorsun ya. Gelecek kum saatleri gelmedi abi ya. Sarılar iner mi? Sarı gelse yüzük gelecek abi. Mükemmel bir ödeme çıkacak ya. Tabloyu çok güzel yakalayacağız ama yüzükleri şimdi bulduk. Kaldır kolunu bir daha. yetmiş dört çarpanımız var biriken kumbarada altı bin sekiz yüz ödeme aldık. Haydi bakalım. Abi sizden gelen bizden gelen yok abi. Ver şu yüzükleri lan, ananın yolunu ver artık be. Uf. Az siktir be. Son üç. yetmiş dört çarpan. Kum saatleri de tekte kaldı mı? Kaldı abi kaldı. Son spinler artık hiçbir şey yok. Yazık ettik satın almaya. Buna vermedim abi. Buna vermediyse buna verir abi. Hadi bakalım. Hiç süper scatter yok abi ya. Hiç süper scatter yok abi ya. Haydi Dedoş. Kaldır kolunu Dedoş. İki yüzük kaldır kolunu. Hadi o yüzük de geldi. Çak artık şuraya bir beş yüz çarpan da gidek amına koyayım ya. Yok abi yok.
Lan dede şu kolunu kaldır be. Allah cezanı vermesin senin. Şu patlamalara bak abi ya. Birbirinden değerli güzel semboller patlıyor ama. Dede de hareket yok abi. Son beş. Abi şimdi verdi de yakalayamadık. Ananın yolunu. Hiçbir çarpan yok abi. Hiç. Hiç yok ya. Oha. Ya bu saatte gelen çarpanın amına koyayım ben. Bırak abi ya. Siktir git abi ya. Abi şöyle bir satın alma ver. Ver bakalım ver. Haydi bakalım. Mavi. Kaldır kolunu lan. Ya dede Allah'ını seversen şuraya bir yere bir artık büyük bir çarpan çak amına koyacağım. Evet böyle bir gel ya. Böyle bir gel artık ya. Of iki bin dört yüz yetmiş beş. Ver lan kırmızıları taçları. Ver lan, neye yarıyor oğlum o kırmızılar taçlar lan orada. Çarpanla ver lan. Lan o taçları da ver, çarpanla beraber ver be dede. Ananı yolunu doğuranını gelmişini geçmişini defol git abi ya. Taçlara bak yine de kaldı abi. Kırmızı gel. Kırmızı gel. İki kum saati gel aradan bir yerden. Tekte kalıyor abi tekte. Son dört. otuz beş çarpan yakaladık ama burada sembol yok. seksen dört çarpanı biriken kumbaraya attık. Hadi bakalım dede. Gel iki kırmızı. Son spin abi ya. Yapmaz. Yapmaz abi yapmaz. Son spin'e geldi mi bu adam? Yapmaz abi yapmaz. Şuradan açalım şansı abi. Bir de oyunu farmdan kovalayalım. Şöyle. Şuradan açalım şansı. Hadi bakalım dede. dört tane scatter'ım varsa oyun olur. Dönebilir miyiz lan dede buradan? Abi iki süper scatter'ı buraya mı atıyorsun dede ya? Dörtlü at bizi, dörtlü bak. Abi yapma be. Bir çarpan çaktı ama yakalayamadık. Üçte kaldı yolunu senin ben ya. Bir patlasa var ya süper scatter inecek aşağıdan.
Allah Allah. Yüzükler de patladı. Bak ya. Bak ya. Bak ya. Abi olmadı mı olmuyor dostlar. Olmadı mı gerçekten olmuyor abi. Kral Faruk da olsa alamıyorsun abi. Benim oyunum burada biter dostlar. Benim oyunum burada biter. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Oynadığım yerleri yorumlara bırakacağım. Bugün şanssızız. Bu da nazarlık olsun abi. Ne yapalım? Bu ayın içerisinde nazarlığımız olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.